Herkesin düşüncesi tabii ki bazen biz de bu düşünceye kapılıyoruz. Yani Galatasaray maça nasıl başlayacak? Bir önceki derbi zaferi, derbi zaferinden sonra aynı konsantrasyonu, aynı oyunu sahaya yansıtabilecek mi? Oyuncularımıza inancımız, maç öncesi hazırlıklarımız bunu yansıtabileceğiz. Bu konsantrasyon içerisinde olduğumuzu gösteren tabii ki işaretler alıyoruz. Onların tavırları, antrenman performansları. Bugün de ilk yarıda net bir şekilde bunu sahaya koyduk. Ne kadar rakibimizi önemsediğimizi, ligi, oyunu ne kadar önemsediğimizi ilk yarıda ortaya koyduk. Çok net bir skorla ilk yarıyı bitirdik. Bunun yanında çok fazla da pozisyonumuz vardı. Rakibimize de verdiğimiz iki tane, belki biri çok daha netti. İki tane pozisyon, gol atma şansı da verdik. Özellikle geçişleri çok iyi yapan bir takımdı tabii ki. Bu anlamda defansif anlamda bu korkularımız vardı. Bunu da bir iki kere çok iyi şekilde yaptılar. İkinci yarıda biraz daha aslında daha rölantide geçti. Defansif olarak yine yaptığımız hatalar oldu. Hücumdaki tercihlerimiz tam olarak istediğimiz gibi olmadı. Ama maçın sonunu 4-0'lık net bir skorla bitirdik. Bugün bizim için önemli bir gün. Ligdeki önem aslında ne kadar önemsediğimizi ve maçı ne kadar istediğimizi, şampiyonluk yolunda ne kadar iddialı olduğumuzu ve özellikle iç sahada taraftarımızla birlikte neler yapabileceğimizi bir kez daha ortaya koyduk. Birçok oyuncumuzu değiştirdik. Oyuncularımıza süre verdik. Bir önceki maçtan değiştirdiğimiz oyuncular vardı. Kaliteli bir kadromuz var. Bütün oyuncularıma hep söylüyorum, çok güveniyorum. Maç maçta ve bundan sonraki haftalarda tabii ki bu değişiklikleri yapacağız. Öncelikle tabii ki oyuncularıma bugünkü galibiyet için teşekkür ediyorum. 8 maçlık bir seri yakaladık. Bunu devam ettirmek istiyoruz. Bir kere geldiğimden beri bana inanılmaz bir destek veriyorlar. Her zaman yanımda oldular. Kaybettiğimizde de bana destek verdiler. Kazandığımız dönem tabii ki bu dönem yine bu desteği bana veriyorlar ama benim için en değerli olanı belki iyi başlamadığımız yerde ikinci hafta maçından sonra bir sonraki maçta yine tribünlere çağırmaları, bize verdikleri destek, bana, takıma verdikleri destek. Bu çok önemli, çok değerli. Biz de buna layık olmaya çalışıyoruz aslında. Yani bunu laf olsun diye söylemiyorum. Bazen laf olsun diye buna layık olmaya çalışıyoruz der insan ama gerçekten çok büyük bir sorumluluk taşıyorum üzerimde. Galatasaray camiasına, Galatasaray taraftarına inanılmaz bir sorumluluk var üzerimde onlara karşı. Bunu sokakta da, dışarıda da, nereye gidersem gideyim çok net bir şekilde hissediyorum. Stada geldiğimizde tabii ki seyircili maçlarımızda bunu hissediyoruz. Geçen hafta özellikle onlar için çok önemli, çok Hepimizin çok değerli olan bir galibiyete imza attık. Bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyorum ekibimle birlikte. Ama yolumuz daha çok uzun. İlk yarıyı bitirdik şu anda. İkinci yarı başlıyor. Yine daha zor, daha çekişmeli, daha stresli maçlar başlayacak. Amacımız bu çizgimizi devam ettirmek, yükselen formumuzu devam ettirmek. Milli takım arası bizi tabii ki biraz durdurmuştu ama tekrar oyuncularımın performansları yükseliyor, takımımızın performansı yükseliyor. Bu çizgiyi daha yukarılara doğru taşıyacağız. Galatasaray taraftarını mutlu etmek istiyoruz. Yani sadece stada gelen değil, dünyanın dört bir yanında Galatasaray'ı destekleyen inanılmaz bir taraftar kitlemiz var. Hepsine sorumluluğumuz var. Onları mutlu etmek istiyoruz. Aslında gelişeceğiz. Yani şu anda o fiziksel olarak da onu bulmak aralığındayız. Yani tam fiziksel formumuzu bulmak aralığındayız. Çok fazla maç oynadık. Bu milli takım arasından sonra tabii ki toparlanmak, yani bu da bölük pörçük oldu. Yani işte Dünya Kupası'ndan gelenler, sakatlıktan çıkanlar, işte hastalanıp oynayamayanlar, hazırlık maçlarını çok az bir şekilde, yani bütün oyuncuları çok az bir şekilde kullanabildik. Şu anda aslında yeni yeni toparlıyorlar. Bu süreç içerisinde mesela bugün Rashica'yı baştan başlatmadık. Çünkü çok fazla maç oynadı. Onun fiziksel olarak yavaş yavaş aşağıya gittiğini gördük. Bir dinlenmeye ihtiyacı vardı. Bu sarı kart cezaları bizim için aslında bazen tabii oynamamalarına üzülüyoruz ama bir yandan da fırsat oluyor. Mesela geçen hafta işte Sergio antrenman yaptı. İyi bir fiziksel anlamda ondan iyi bir antrenman çıkarttık. Bu hafta Mertens'ten bunu çıkarttık. Sacha Boey'dan bunu çıkarttık. Bir yandan da bireysel olarak böyle cezalı oldukları haftalarda onlara yüklenme şansımız oluyor. Çünkü bu yüklenme şansını yakalayamadık. Bundan sonra bir Giresun maçı sonrası, pardon Antalya maçı sonrası bir haftalık aramız var. Onun dışında yine bir maç trafiğine gireceğiz. 24 günde 6 tane maçımız var. Burada tabii ki oyuncularımızı bu fiziksel olarak hazır olmalarını, yani mental olarak iyi olmaları da bazen fiziksel olarak onları yukarı çekiyor. Çok fazla çalışma şansımız yok ama dediğim gibi iyi bir antrenman temposuyla maç üst üste oynanan maçlarla her geçen gün gelişiyorlar.